Merhabalar, bugünkü konumuz jinekomasti, yani erkeklerde meme büyümesi. E, bu konuyu ne, neden konuşuyoruz? Çünkü yaz geliyor ve yaz döneminde maalesef e, erkeklerde jinekomasti varlığında e, denize girmek çok büyük bir sıkıntı olabiliyor. Mayo giymek istemiyorlar e, vesaire, rahatsızlık duyuyorlar. E, ince tişörtlerden e, memeler görünüyor e, ve bunun bu tedavisi var. Bu da iyi bir şey. <laughs> Ee, şöyle, öncelikle jinekomasti hastası bize geldiğinde ne yapıyoruz? Muayene ediyoruz. Ee, gerçekten e, meme var mı yok mu? E, muayene ile e, var olan meme dokusunun e, meme dokusu mu yoksa yağ dokusu mu olduğunu kontrol ediyoruz. Sonrasında hastayı eğer ameliyat olmak istiyorsa mutlaka bir ultrason muayenesine gönderiyoruz ki e, bu memedeki e, büyümenin sebebi benin mi yoksa malin bir lezyon mu? Çok çok nadir durumlarda çünkü bazen e, memedeki kitleler ya da büyümeler malin olabiliyorlar. Bu genellikle tek taraflı büyümelerde olsa da mutlaka ameliyattan önce aynen meme ameliyatlarında yaptığımız gibi kendimizi ve hastayı güvenceye almak için mutlaka meme ultrasonu istiyoruz. Eğer e, meme dokusundaki büyümenin sebebi yağ dokusundaki fazlalaşma ise, artma ise o zaman e, hastamız liposuction'dan fayda görecek demektir. Bunu da nasıl yapıyoruz? Ee, ilk önce meme altından ve işte birkaç noktadan, mümkünse çapraz olacak şekilde birkaç noktadan minik delikler açıyoruz. Sonra içeriye kanamayı azaltan bir solüsyon veriyoruz. Aynen liposuction mantığıyla. Sonra da e, Vaser probu ile, genellikle Vaser'ı mutlaka kullanıyorum e, jinekomastilerde. Çünkü jinekomastilerde bir miktar sertlik oluyor. E, yağ dokusuyla beraber meme dokusu da eşlik ettiği için. Mutlaka e, Vaser'ı kullanıyorum. E, Vaser'la yağ dokularını süt kıvamına getiriyoruz. Arkasından da liposuction kanüllerimizle o içerideki yağları dışarıya doğru alıyoruz. Her şey bittikten sonra eğer meme başının altında düğme gibi bizi rahatsız eden ve e, iyileşme tamamlandıktan sonra sanki orada minik bir çıkıntı şeklinde görünecek bir parça varsa o zaman da meme başının hemen altından minik e, yaklaşık bir iki santimlik minik bir kesi yaparak oradaki meme dokusunu da dışarıya doğru çekerek çıkartıyoruz. Genellikle bu işleme çok gerek olmuyor fakat dediğim gibi yağ dokusuna eşlik eden meme dokusu fazla ise ve liposuction kanülleriyle eğer onu dışarıya alamıyorsak mutlaka bunu yapmak gerekiyor. İşlemden sonra ortalama altı sekiz hafta kadar hastanın bir korse kullanması gerekiyor. O da nasıl bir şey? Böyle şu genişlikte bantlı, e, hastanın gövdesine sarılan bir e, korse. Üzerine giyilen e, kopçalı korseler de var ama hani hasta hangisiyle rahat ederse e, en az altı sekiz hafta kadar onu kullanması gerekiyor. Ameliyat sonrası memenin içerisinde biriken kan, sıvı vesaireyi dışarıya almak için aynen biz diğer meme ameliyatlarında kullandığımız gibi diren kullanıyoruz. Bu direnler genellikle ertesi gün ya da en geç iki üç gün içerisinde çekiliyor. Fakat hasta diren çekilse de mutlaka korseyi kullanmaya devam ediyor.
E, ortalama bir iki üç hafta kadar bir miktar ödem oluyor. O ödem e, belirgin şekilde azalıyor üçüncü haftadan sonra ama hani maksimum azalması gene iki ay diyebiliriz. E, bu ameliyat için şu an tam zamanı, e, Mayıs-Haziran'a kadar e, oldukça toparlanma için zaman var. O sebeple de bu videoyu çekmek istedik. Ameliyat ortalama iki saat kadar sürüyor. Hastanede kalmanıza gerek yok. Ee, çıkabilirsiniz ya da en fazla bir gece hastanede kalabilirsiniz. Bazen arkadaşlarımın çocukları oluyor böyle on iki on üç yaşında, on dört yaşında erkek çocuklar. Ee, babaları alıp getiriyorlar, ya Esra'cığım hani bir şey mi var, bu çocuğun memesi büyük diyorlar. E, bu durumda şöyle bir şey oluyor. Çocuklar ergenliğe girdiklerinde e, salgılanan hormonlar sebebiyle geçici olarak erkek çocuklarında memelerinde bir miktar büyüme olabiliyor. Onlara diyoruz ki hayır, şu anda sizi ameliyat etmiyoruz. Çünkü bu e, genellikle yüzde doksan oranında düzeliyor zaman içerisinde. on sekiz yaşı bekliyoruz. En az on altı on yedi olmasını bekliyoruz çocuğun. Mümkünse de on sekiz yaşına kadar bekliyoruz. Eğer gerileme olmazsa, gene halen hastayı rahatsız ediyorsa o zaman ameliyat olabilir. Ama dediğim gibi genellikle buna hiç gerek kalmıyor. Hasta, yani çocuk büyüdükten <laughs> sonra zaten serpiliyor, yağ dokusu falan kalmıyor, onun yerini kaslar alıyor. Bu şekilde erken bir ameliyata hiç gerek yok. Bunu da mutlaka vurgulamak istedim. Görüşmek üzere, sevgiler.